Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda 8, 28, 62, 127 sayıcı yapacağız. Şimdi bu sayılar yani çok birbirinden alakasız sayılar gibi görünebilir. Ama aslında bunları binary yazdığımız zaman güzel bir desen oluşturduğunu göreceğiz. Evet. Bakın şimdi 8'in karşılığı 0, 0, 0, 1, 0, 0, 0, 28'in karşılığı bu. 62 böyle, 127 de böyle. Fark ettiyseniz önce bunları birer LED'e bağlarsak çıkışları ortadaki ışık yanacak. Sonra onun sağındaki ve solundaki ona eklenecek. Sonra onların da sağındaki solundaki eklenecek. En sonda yine en sağdaki ve en soldaki eklenecek. Böylelikle içeriden iki yana doğru dışarı doğru açılan bir ışık animasyonu elde etmiş olacağız. Şimdi burada çıkışları bir inceleyelim. Toplam 7 tane çıkışımız var. Bunlara Z1'den Z7'ye kadar sayılar verelim. Bakın Z1, Z2, Z3 böyle gidiyor Z7'ye kadar. Şimdi burada çıkışların sütunlarını bir inceleyelim. Z1 sütunuyla Z7 sütunu aslında birebir aynı. Yani şunu demek istiyorum. Z1 çıkışı için aldığım kabloyu Z7 çıkışı için de kullanabilirim. O yüzden ben kağıt üzerinde tasarım yaparken 7 tane çıkışlı bir devre tasarlamak yerine Z7 yerine Z1 yazarım, çıkış sayımı azaltırım. Aynı şekilde bakın Z2 için de Z6 ile aynı olduğunu söyleyebiliriz. Z3'ün de Z5 ile aynı olduğunu söyleyebiliriz. Aslında benim devremdeki Z5, Z6, 7, Z3, Z2, Z1'in birebir aynısı. Toplamda benim 4 farklı çıkışım var Z1'den Z4'e kadar. Diğerleri bunların arasında zaten olanlar. Yani bunu şöyle düşünebiliriz. Aslında Z3, Z2, Z1 var burada gibi düşünebiliriz. Toplamda 7 tane led olur ama ben mesela şuradaki ledle şuradaki ledi aynı kabloya bağlarım. Dolayısıyla yine bu devreyi şöyle düşünebiliriz. 8, 28, 62, 127 sayıcı olmak yerine, böyle düşünmek yerine bakın 4 çıkışlı bir devre gibi düşünürüz. Çünkü zaten gerçekte 4 çıkış var ve bu çıkışlar neler olacak? 0, 0, 0, 1 yani 1, 0, 0, 1, 1, 3, 0, 1, 1, 1, 7, 1, 1, 1, 1, 15. 1, 3, 7, 15 sayıcı yaparsak bunu çıkışlarını farklı şekillerde bağlayarak 8, 28, 62, 127 sayıcı gibi de kullanabiliriz. Bunun yanına Z3'ü sağ tarafına ekleriz. Onun sağ tarafına bir de Z2'yi ekleriz. Onun sağ tarafına ekstradan bir daha Z1'i ekleriz ve bu öbür türlü sayıcı olmuş olur. Şimdi de bu sayıcıyı kağıt üzerinde tasarlayalım. İki tane flip flop kullanıyorum. J1 ve K1, J2 ve K2 dedim. İki tane JK flip flop'um var. J1, K1 ve J2, K2 sütunlarını bu şekilde doldurdum. Çıkışlarımı da buradaki gibi yazdım. Şimdi buradan denklemleri elde edeceğim. J1, K1, J2, K2, Z1, Z2, Z3, Z4 denklemlerinde lojik ifadelerini de elde ettim. Şimdi de bu devreyi Logisim üzerinde çizerek simüle edelim.
Evet arkadaşlar, ben kağıt üzerinde tasarladığımız devreyi Logisim'de çizdim. Kağıt üzerinde ne tasarlamıştık? 1, 3, 7, 15 sayan devre. Şimdi CTRL-K ile otomatik tetikleme veriyorum. Gördüğünüz gibi 1, 3, 7, 15 şeklinde sayıyor. Tekrar sonra 1'e dönüyor. Şimdi bakın arkadaşlar, ben bunu 8, 28, 62, 127 olarak düşünmüştüm en başında. Sonra da demiştim ki buradaki çıkışı kopyalayıp yapıştırayım. Buradaki çıkışı bir de yanına kopyalar yapıştırırım. Buraya bir tane daha led getir koyarım. Onu da yine aynı çıkışa bağlarım. Bir sonraki için de aynı şeyi söylemiştim. Bunu buraya getiriyorum. Bunu da nereye bağlıyorum? Yine buraya bağlıyorum. Kopyaladım bunu, yapıştırdım. Bir tane daha led koydum. Ve buradaki çıkışı da yine buraya bağladım. Şimdi bu devre 8, 28, 62, 127 gibi çalışacak. Şimdi bu devreye CTRL-K ile otomatik saat sinyali verilmesini sağlayacağım. Gördüğünüz gibi bu devre artık 8, 28, 62, 127 şeklinde sayıyor. Tıpkı benim ta en başından olmasını arzu ettiğim gibi. Şimdi arkadaşlar buradaki çıkışları farklı şekillerde bağlayarak tamamen farklı animasyonlar veya tamamen farklı şekiller elde edebilirim. Bakın burada benim orijinalinde 4 tane çıkışım vardı. Ben bunları dikey bir şekilde dizerek farklı bir şekil elde edeceğim. Evet, ben bu şekilde devreyi hemen değiştirdim. Çıkışları dikey bir şekilde dizdim. Orijinal çıkışlarımı. Şimdi CTRL-K ile buna otomatik olarak clock sinyali verdireceğim ve göreceğim ki bu şekilde sanki bir şarj dolumu yapılıyormuş gibi bir algı uyanıyor. Bunu nasıl kullanabilirim? Mesela şarj olabilen bir cihaz yaptım. Kullanıcının bunun şarj olduğunu anlayabilmesini istiyorum. Böyle bir devre yaparım. 4 tane de led koyarım içerisine. Cihaz şarja takıldığı zaman bu devreye elektrik veririm ve bu şekilde cihazın üzerindeki ledlerden şarj olma animasyonunu elde etmiş olurum. Başka nasıl bağlantıları değiştirerek farklı animasyonlar elde edebiliriz? Yine 8, 28, 62, 127 sayıcının çıkışlarını farklı bir şekilde bağlayacağım ve farklı bir animasyon elde edeceğim. Hemen devreyi hızlıca değiştiriyorum. Evet, devrede böyle bir değişiklik yaptım. Aslında benim orijinal 4 çıkışım şunlar. Bu, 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 bu. Hadi yanına 3 tane daha eklemiştik. Aynı yerlere bağlamıştık. Bakın aslında yaptığım şey çok basit. Buralara 3-4 tane daha led ekledim fazladan ve bunların şeklini, dizilimini farklı bir şekilde dizdim. Böyle dizdim. Şimdi CTRL-K ile ben devreye otomatik saat sinyali verdirdim. Gördüğünüz gibi sanki böyle bir sinyal araması yapıyormuş gibi, böyle Wi-Fi sinyali bir arama yapıyormuş gibi bir animasyon var. Demek ki ben mesela bir cihaz yaptım. Tam sinyal araması esnasında bu şekilde bir animasyon görünsün ekranda istiyorum. Yine aynı devreyi bunun için de kullanabilirim. Şimdi de yine aynı devreyi çıkışlarını farklı şekilde bağlayarak bambaşka bir ışık animasyonu yapacağım.
Evet, bakın şimdi de ledleri baklava şeklinde dizdim. Aslında benim orijinalimde 4 tane çıkışım var. Görüyorsunuz şurası, burası, burası ve burası. Benim orijinal 4 tane çıkışım. Fakat bunları öyle bir bağlıyorum ki içten dışarı doğru büyüyen bir baklava animasyonu olacak. Bakın CTRL-K ile yine sinyal vermeye başladım, saat sinyalini. Dışarı doğru büyüyen bir baklava elde ettim. Öyle bir bağladım ki böyle bir animasyon elde ediyorum. Aslında benim yaptığım şu. Benim orijinalde şu çıkışım, şu çıkışım, şu çıkışım ve şu çıkışım var. Yani normalde ben 4 çıkışlı bir devre tasarladım. Fakat diğerleri hep şu 4 çıkışa bağlı. Yani geri kalan ledlerin tamamı buradaki 4 çıkışa bağlı. Aynı anda yanıyorlar. Mesela bu yandığı zaman bu, bu ve bu yanıyor. Bu yandığı zaman şu, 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 şu ve şu yanıyor. Aynı anda yanıyorlar ve ben böyle bir göz yanılsamasıyla sanki dışarı doğru açılan bir baklava varmış gibi algılıyorum. Evet arkadaşlar, tek bir sayıcı yaptım ama ledleri farklı şekillerde bağlayarak bir sürü farklı ışık animasyonu elde etmiş oldum. Siz de kendiniz farklı farklı devreler tasarlayarak, farklı farklı sayıcılar tasarlayarak çok değişik ışık animasyonları elde edebilirsiniz. Gayet zevkli bir konudur. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Sayıcılarla ilgili de başka örnek çözmeyeceğim. Yeterince örnek çözdüğümü düşünüyorum. Bundan sonra artık farklı türde örnekler çözeceğiz ve farklı konular anlatacağız. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.